Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Beraber öreceğiz inşallah. Ee, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Bir ve birin katlarıyla ilerleyen, dört sırada tamamlanan bir model. Çok güzel duruyor gerçekten. Şimdi çok heyecanlıyım şu an, kusuruma bakmayın. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Şu şekilde bir ipim var. Ören Bayan'ın iplerinden arkadaşlar. Orta kalınlıkta, şişlerim de ona uygun üç buçuk milimlik şişler. Ben ilmeklerimi daha önceden attım. yirmi beş ilmek attım arkadaşlarım. Ee, dediğim gibi tek sayıdan oluşan bir model bu. Dilediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Şöyle ipimizi kenara alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şişimizin tekini çıkartıyoruz arkadaşlarım. Modelimiz ters yüzden başlayacağız. Şöyle hiçbir şey yapmadan direkt başlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde İlk ilmeğimi örmeden alıyorum şöyle. İkinci sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Burada bir ilmeğimiz daha var. Onu da şu şekilde düz olarak hemen üstünden ipimi aşırarak örmeden alıyorum. Sıradakini ters örüyorum. İkinci ilmeğimizi yine şöyle örmeden alıyoruz. İpinde, ipimizi üstünden aşırıyoruz arkadaşlar. Bir tane ters örüyoruz. Bir tanesini örmeden üzerinden ipimizi aşırarak alıyoruz. Bir tanesini ters örüyoruz. Bir tanesini ipimizi üzerinden atlatıyoruz yani. Bir ters örüyoruz. Birini şu şekilde atlatıyoruz. Bir ters örüyoruz. Birini bu şekilde. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi model ters tarafından başlıyor. İlk sırası bu. Bu şekilde arkadaşlar. İpimizi atlatıyoruz. Üzerinden atlatıyoruz. Bir ters, bir tane ilmeğimizi bu şekilde atlatıyoruz. Bir ters, bakın üzerinde olacak ipimiz. Ve son ilmeğimizi ters, kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. İlk sırasını bu şekilde yaptık. İkinci sırası ve ön yüzdeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın burada bu ilmeğimiz düz denk gelmiş olsa da onu ters öreceğiz. Yine şu şekilde ikinci ilmeğimizi ters ördük. Burada ilmeğimiz iki tane oldu, üzerinden atlattığımız ilmek. Onu yine şu şekilde alıyoruz ve üzerinden yine ipimizi atlatıyoruz. üç ilmek oluyor. Ve ipimizi ön tarafa alıp ikinci ilmeğimizi ters örüyoruz. Burada yine atlattığımız ilmek var. Şu şekilde üzerinden ipimizi atlatıyoruz ve ikinci ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz.
Şu şekilde üzerinden atlatıyoruz. İkinci ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. Üzerinden atlatıyoruz. üç tane ilmek oluyor burada. İkinci ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. Yine aynı şekilde üzerinden atlatıyoruz ve ikinci ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızda sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. İkinci ilmeklerimizi şöyle hep ters örüyoruz. Bakın hep üzerinden ipimizi atlatıyoruz. İkinci ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok hoş bir model oluyor. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. İkinci sıramızı da bitirdik. Üçüncü sıramız ve arka yöndeyiz. Şimdi arkadaşlar yine ilk ilmeğimizi aldık. Burada yine düze denk geliyor ilmeğimiz, ikinci ilmeğimiz, ama onu yine ters öreceğiz. Şu şekilde ters örüyoruz. Burada atlattığımız ilmekler var. Üçünü beraber düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. Bir ters örüyoruz. Üç ilmeğimizi birden şöyle düz olarak örüyoruz. Bir ters örüyoruz. Üç ilmeğimizi birden düz olarak örüyoruz. Bir ters. Burada atlattığımız bakın iki ilmek ve bir tane altta normal ilmeğimiz var. Üçünü birden düz olarak ördük. Yanındakini ters, üç ilmeğimizi düz. Yanındakini ters, üç ilmeğimizi düz. Yanındakini ters, üç ilmeğimizi düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlarım. Evet. Ve kenardaki ters, kenar ilmeğimizi de ters ördük. Dördüncü ve son sıramızdayız arkadaşlar. Model ördükçe kendini gösteren bir model. Şöyle bir netleştireyim. Şimdi arkadaşlar burada düzlerimizi düz örüyoruz. Son sıramızda terslerimizi ters. Bir düz, bir ters. Bakın topladığımız ilmek burada ters denk geliyor. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar.
Ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Bir kere modelimizi kurmuş olduk. Şimdi modelimiz kurdukça dediğim gibi kendini gösteren bir model. Dilerseniz hemen bir kere daha kuralım. Arka taraftayız. İlk sırasındayız ikinci modelimizin. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi ters öreceğim. Burada düz ilmeğim var. Düz ilmeğimin üzerinden şu şekilde bakın ipimi üzerinden atlatarak düz olarak alıyorum. Tersimizi ters örüyoruz. İlmeğimizi bu şekilde atlatıyoruz ve tersimizi ters örüyoruz. Şöyle üzerinden ilmeğimizi atlatıyoruz. Tersimizi ters örüyoruz. Düz ilmeğimizin üzerinden ilmeğimizi atlattık. Ters olarak ördük diğer ilmeğimizi. Düz ilmeğimizi atlattık. Ters olarak ördük. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Birinci sıramız ve arka yüzdeyiz arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. İkinci sıra ön yüzdeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın burada düz ilmeğimiz var. Bunu ters öreceğiz. Ters olarak örüyoruz. Ve sırada atlattığımız ilmek var. Onu düz olarak alıp üstünden bir tane daha atlatıyoruz. İpimiz bizden yana, ters örüyoruz. Öremedim. Ve şöyle bakın üzerinden yine atlatıyorum. İpi ön tarafa alıp ters olarak örüyorum. Şöyle örmeden alıp üstünden ipimi atlatıyorum ve ters olarak örüyorum. Örmeden alıp ipimi üzerinden atlatıyorum ve ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Çok kolay ve çok güzel bir model. Bazen kamera buğulu gösteriyor. Kusura bakmayın. Şu şekilde. Videolarımı telefonumla çektiğim için böyle sorunlar olabiliyor. Bu şekilde. Ve sıra sonuna geldik. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Üçüncü sıra ve arka yüzdeyiz arkadaşlarım. Şimdi burada ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın buradaki düz ilmeğimiz denk gelen, onu ters örüyoruz. Üçlü ilmeğimizi yine üçünü birden düz olarak örüyoruz. Bir ters, üçlü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
Şöyle ipimiz bizden yana, bir ters, üçlü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İpimiz bizden yana, bir ters, üçlü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlarım. İkinci model ve üçüncü sıradayız. Evet, son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi burada düzlerimizi düz, terslerimizi ters öreceğiz. Dördüncü ve son sıra. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örüyorum. Düzler düz, tersler ters. Şöyle göstereyim. Kabartmalı, çok hoş bir model arkadaşlar. Evet. İki kere beraber modelimizi kurduk. İki sırada ben öreyim. Model tam net göstersin kendini. Evet arkadaşlar. İki modelde kamera arkasında ördüm. Bakın çok hoş duruyor. Çok güzel bir model. Şimdi başka bir renkle ördüğüm modeli de göstereyim. Aynı model ve bir tık kalını şu şekilde. Çok güzel duruyor. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.